Görkemli geçmişin ağır başlılığıyla kucaklar körpe gönülleri bu şehir. Bereket yüklü başakları olgunlaştıran bozkırın sessiz dili yakalar, sarıp sarmalar sizi. Sanki yalnız size söyler, yalnız sizinle hemhal olur. Topraklarında kök salmış medeniyetlerin ilmek ilmek ördüğü caddelerde, nakış nakış dokuduğu sokaklarda geçmişi, bugünü ve yarını bir arada yaşayıp hayret edersiniz. Renkler, kokular, tatlar ve insan idrakini süsleyen her şeyde apayrı bir yaşam gizler Konya. Kubbe-i Hadra'dan doğan güneş, Alaeddin Tepesi üstünden süzülür şehrin damarlarına. Sevgiyle, hoşgörüyle dolar yürekler, çarpmaya başlar sonsuzun iştiyakıyla. Aşık gönüllerin sanatkar ellerinde yoğrulur zaman. Burası Konya'dır. Anadolu'nun ışığı Konya. Tarihin, inancın, sanatın ve kültürün baş şehri Konya. Geçmişle bugünü, bugünle yarını birbirine bağlamak her şehre nasip olmaz. Hele bu geçmiş, büyük medeniyetlerin beşiğinde bir ihtişam öyküsüyse. Öyle ki Konya, Çatalhöyük'ten Hititlere, Friglerden Kimmerlere ve Lidyalılara, Perslere, Greklere, Büyük İskender'den Selçuklulara, Karamanoğullarına ve Osmanlı'ya kadar bağrında filizlenen her medeniyetin insan sıcaklığını taşımıştır asırlarca. İslam öncesi inanışların odağı, Hristiyan azizlerinin sığınağı, Roma'nın doğuda parlayan yıldızı olur kısa zamanda. Geçmişine pek çok medeniyetin azmini, başarılarını, esrarını ve izlerini sığdırmayı başarmıştır artık. Ama hiçbirisi Süleyman Şah'ın evlatlarının eseri olan Konya kadar anılmazlar artık.
Çünkü Selçuklu medeniyeti yepyeni bir sayfa açar Konya tarihinde. Zulmün ve baskının insanlığı boğduğu dönemde Selçukluların Konya'sı çölde bir vaha, buzullarda sıcak bir yuva gibi bağrına basmıştır mazlumları. Selçuklu hem şehri imar eder, hem gönülleri, hem eserlerini bırakır, hem erenlerini. Mevlana'ları, Şems-i Tebrizi'leri, Sadreddin-i Konevi'leri bırakır bize. Aşkla ve inançla yeniden mayalanır toprağı Konya'nın. Bu maya muhteşem eserlerin ilhamı, gönül erlerinin esrarı olur asırlar boyunca. Cumhuriyetle beraber yıldızı yükselen bir Konya vardır yine karşımızda. Gazi Mustafa Kemal'in ifadesiyle Türk harsının en esaslı menbalarından biri olarak gelişmeye hazırlanmaktadır Cumhuriyetle birlikte Konya. Bu görkemli geçmiş, yüzyıllardır tarihçilerin, seyyahların, sosyologların, bilim adamlarının kalemlerinde, edebiyatçıların, şairlerin mısralarında, sanatkarların hünerli ellerinde ve namelerinde neşv-ü nema bulur. Meram'ın bağları, Karatay'ın erenleri, Selçuklu'nun yıldızı düşmez şairlerin dilinden. Beyşehir'de gün batımı gözün arzusudur. Mekke bir nazar boncuğu gibi sarıp sarmalar görenlerini. Akşehir gönül gözüyle görenlerin tebessüm ederek gizlediği sırları fısıldayan Nasreddin Hoca'nın ana yurdu olarak anılır. Hadimi türbesinden akseden huzur, yer köprüde yankılanır. Altın Ekin'de, Çumra'da, saray önünde boy veren başaklar hem umut olur ülkeye hem ekmek. Her bir köşesi emeğin ve sevginin farklı paylaşımlarını sunar geçmişte olduğu gibi. Bu tarihsel birikim Konya'ya hem büyük bir irfanı hem de eşsiz sanatsal ve mimari eserleri armağan etmiştir. Konya'ya en büyük armağan ve lütufsa tabii ki Mevlana Celaleddin'dir. Aslında Konya Mevlana'dır. Mevlana ise Konya. Belh'te başlayan ve Konya'da nihayet bulan yolculuk, insanlık tarihinin en büyük gönül adamı, alimi ve arifi Mevlana'yı Konya'yla buluşturur.
Mevlana ile barış, huzur ve hoşgörü şehri olmuştur artık Konya. Konya'ya girer girmez Mevlana'nın çağrısı yankılanır sinelerinizde. O size seyahatten maksat içinize doğru yaptığınız yolculuktur der adeta. Zira o dememiş midir? Şimdi ben sana dilsiz, dudaksız, yeniden yeniye eski sırlar söyleyeceğim, dinle. Dilsiz, dudaksız söyleyeceğim. Çünkü şu diller, dudaklar bu nefesten ürker. Bu nefes gizli bir ırmağın kenarında yetişir, meyve verir. İşte Mevlana'nın kalabalıklarda her birimize ayrı ayrı yaptığı bu çağrıyla başlar Konya'yı ziyaret. Tebrizli Şems, Sadreddin Konevi, Hoca Nasreddin, Muhammed Said Hadimi, Seyit Harun Veli, Bozkırlı Memiş Efendi ışık saçmaya devam ederler çağlar boyu. Anadolu irfanının üzerinde yükselen bu medeniyetin izleri her zerresinde görülür, hissedilir Konya'nın. Anadolu'nun en önemli medreseleri, asitaneleri, cami ve külliyeleri, sarayları yükselir Konya'da. Kalabalıkların içerisinde de olsanız sessizce geçmişini açar size her tarihi eser. Konya Selçuklu medeniyetinin ilim ve sanatta zirvede olduğu günlerden bugüne sanatkarların yaşamak için can attığı şehirlerden biri olmuştur. Öyle ki Türk el sanatlarının çeşitli dallarında yetişmiş pek çok sanatçı Konya'ya gelerek bu sanat şehrinin gizemli atmosferinde eserler vermişlerdir. Birçok geleneksel ve el sanatının en güzel örneklerini ihtiva eden Konya'nın tarihi zenginliği sanatkar ellerde bugünlere ulaşmıştır. Selçuklu taş işçiliği şaheserlerinden İnce Minareli Medrese, şehrin ortasında tüm ihtişamıyla bugün de göz kamaştırmaktadır.
Yine zengin çini bezemeleriyle Ortaçağ Türk sanatının şaheserlerinden Karatay Medresesi ve Selçuklu mimarinin en önemli eserlerinden Alaaddin Camii dimdik ayaktadır. Bu şaheserler medeniyetimizin şehre imzası olarak sunduğu Selimiye, Eşrefoğlu, Kapu ve Aziziye camileri pek çok mescit, han ve hamamla da taçlanmıştır. Dünyaya gülümseyen Hoca Nasreddin, Akşehir'den seslenir asırlardır. Yine Muhyi, Aşık Ömer, Aşık Şem'i, Silleli Aşık Sururi, Silleli Aşık Nigari, Aşık Kenzi, Aşık Hikmeti ve Aşık Devrani gibi pek çok halk şairi de Konya'nın münbit topraklarından gök kubbeye hoş sedalarını bırakmışlardır. Konya'nın insanlığa sunduklarından bahsederken, Anadolu'nun ortasında bulunan bu önemli şehrin doğal güzelliklerine kayıtsız kalmak mümkün değil. Bozkır'ı aşıp Konya'ya ulaşanlar, burada kendilerini bekleyen yemyeşil bir şehrin varlığına hayret etseler de, Konya her zamanki gibi misafirlerini karşılamaya devam eder. Doğa turizmi açısından önemli bir birikimi barındıran Konya, Derebucak ilçesinde Balat İni Mağarası, Çamlık beldesinde bulunan Körük İni Mağarası, bunun dışında Sulu İn Mağarası, Sakal Tutan Mağarası, Susuz Mağarası'yla Seydişehir'de bulunan bin altı yüz elli metre uzunluğunda içerisinde göl bulunan Tınaztepe Mağarası'yla dikkat çekmektedir. Dünyanın nazar boncuğu olarak nitelenen Meke Krater Gölü ve özellikle doğa ve av turizmi açısından Türkiye'nin önde gelen merkezleri arasında yer alan Beyşehir Gölü de sıkça görülmek istenen doğal güzellikler arasındadır. Konya'nın saklı güzelliklerinden biri de Yerköprü Şelalesi'dir. Hadim ilçesi sınırlarında bulunan ve yirmi metre yükseklikten renk cümbüşü içerisinde Akdeniz'e doğru koşan şelale, baharın gelmesiyle etrafındaki envai çiçekle doyumsuz bir seyir zevki sunmaktadır. Konya bir tarım şehri olmasının yanında önemli ölçüde sanayi kuruluşunun hizmet ürettiği şehirlerden biridir. Bugün de ürettiği malları Konya'dan dünyaya pazarlayan birçok iş yeri günden güne artan üretimleriyle dikkat çekmektedir. Birçok sanayi dalında hizmet ve mal üreten firmalarıyla Konya Sanayi, bölgenin ve ülkemizin gelişimine katkıda bulunmakta, insanımız için istihdam üretmektedir.
Hemen herkes bilir ki Konya uçsuz bucaksız arazisiyle Türkiye'nin tahıl ambarıdır. Çiftçisi ekmeğini başak dolu tarlaların savrulan toprakları arasında ararken, Bozkır'ın bu bereketli topraklarında aşkla, sevgiyle, umutla ve inançla hasat beklenir. Başka bir deyişle Konya Ovası dün olduğu gibi bugün de alın terini ülkesi ve insanı için ekmeğe dönüştürmeye devam eder. Hasat bir bayramdır Konya çiftçisi için ve gökyüzü kızıllaşana dek bu bayram sürer gider. Bu bayram Konya mutfağında birbirinden güzel lezzetlerle taçlandırılır. Zira mutfak Konya için adabın merkezinde, irfanın girişinde yer alır. Selçuklu saraylarındaki yemeklerle gelişen Konya mutfağı, mutfağa öğretisinde apayrı bir anlam yükleyerek onu yücelten Mevlevilik adap ve erkanıyla farklı bir konum kazanmıştır. Konya folkloru kendine has ögelerle süslüdür. Sille'nin seymenleri, Akşehir'in yarenleri, Bozkır'ın geleneksel kaşık oyunları, nevi şahsına münhasır bu şehrin insan sıcaklığını yansıtır her motifinde. Konya türkülerindeki mızrap Konya'ya hastır ve ritmin içinde gizlenmiş derin ama soylu hüznü söyler kendine has sözlerle. Kalabalıklar arasında kendisini arayanlara gönül diliyle tüm güzelliklerini açmaktan kaçınmayan Konya, sessiz ama derinden, gizli ama durmadan paylaşır sevgi iklimini. Tarihinden süzdüğü irfanı, geleceğin yapı taşları olarak iade eder zamana ve mekana. Bu nedenle sarıp sarmalar kendisini gerçekten tanımak isteyenleri. Dilsiz dudaksız sırlar söyler, bir tek ona seslenir. Yalnız onunla ilgilenir sanki. Bunun içindir ki dünya gezilir, Konya ise ancak gönülden görülür.